Sabahın altısı ya. Arkadaşlar daha yeni kalktığım için böyle bembeyazım değil mi? Yoksa ben öldüm mü? Ben şu an var ya, çok büyük cesaret buraya oturmam bile gerçekten. Şimdi saat çok erken olduğu için normalde sandviç yaptıracaktım. Ama erken olduğu için çıkmamış. Konuşmayı da bilmiyorum sabah sabah. O yüzden kahve alacağız. Hadi görüşürüz.
Merhaba. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Bugün kötü.
Bugün kötü mü? Niye?
Şey. <laughs>
Kanka benim şöyle bir şeyim var sadece. Takla atarken kemerden, kemerden çıkıyor hissi geliyor.
Öyle mi?
Tek korkum o ama onun dışında bir şey yok.
Öyle mi kardeşim?
Harbi.
O zaman kolay gelsin sana. Şimdi ben sete geldim. Bugün hayatımın korkularımın üzerine gittiğim bir gün olacak hayatımda. O yüzden heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Korkuyorum ya. Yakında videoları izleyeceksiniz. Güzel korkulu anlar yaşıyorum ya. Sen nasıldı? Güzel miydi? Arkadaşlar biniyorsunuz ama korkacaksınız. Arkadaşlar korkutayım mı sizi? Arkadaşlar biz indik.
Merhaba.
Merhaba.
Ya biz senin hayranın.
Hız treninden indim. beş altı kere falan bindim büyük ihtimalle. Şuna mı bindim gerçekten?
Evet. Tam olarak ona yaklaşık yaklaşık sekiz kere falan binmiş olabiliriz.
İnan inanılır gibi değil gerçekten. Böyle bir şey yok. Yani gerçekten böyle bir şey yok. Bacaklarımı ve sırtımı sıkmaktan hissetmiyorum. Çok acıyorlar. beş altı kere sıktım, düşünün o hız bir anda yüz ona falan çıkıyor böyle. Böyle bir şey yok arkadaşlar, ben öpüyorum.